Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Uzun zamandır YouTube'da video çekemiyordum ama malumunuz Türkiye'ye gidişim, Türkiye'deki işleri yoluna koymaya çalışmam, sonrasında tekrardan Amerika'ya gelmem, Amerika'da yarım bıraktığımız işleri toparlamak derken biraz ara açıldı. Ama Twitter'da beni takip eden arkadaşlar görüyordur. Gündemle alakalı, ekonomiyle alakalı, siyasetle alakalı kendi düşüncelerimi bir şekilde paylaşmaya, sizlerle irtibatı kopartmamaya devam ediyorum. Şimdi biraz YouTube'da bu yaptığımız açığı kapatmak için gündemle alakalı, ekonomiyle alakalı, Türkiye ile alakalı ve gelecekle alakalı, gençlerin geleceğiyle alakalı bazı konulara değineceğim. Takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık Twitter muhabbeti yapmak istiyorum. Ve o profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım. Arkadaşlar, hükümet her ne kadar kabul etmekte zorlansa da Türkiye'nin yüzde otuzunu, yüzde kırkını oluşturan muhafazakar kesim, milliyetçi kesim bununla yüzleşmekte zorlansa da Türkiye yavaş yavaş bir eşiğe, bir çatlağa, bir sosyolojik kırılmaya yöneliyor. Ülkede ne yazık ki hukuk sistemi tamamen çökmüş durumda. Sedat Peker'in sizin de takip ettiğinizi düşündüğüm açıklamalarından sonra ifşa ettiği yargıdaki saçmalıklardan, rüşvet çarkından, FETÖ borsasından ve diğer konulardan, şirketlere çökmeye kadar giden diğer konulardan baktığınızda hukukun ne durumda olduğunu anlayabilirsiniz. Bugün tekrardan bir çocuk tacizi olayı gündeme geldi ve yine sosyal medyada adalet aramaya, bulmaya çalışan insanlar örgütlenip yargının harekete geçmesini sağlamaya çalıştılar. İsyan ettiler. Bu nasıl iş? Siz buna nasıl izin verirsiniz? Hakimler, savcılar siz ne yapıyorsunuz diye yine isyanlarını dile getirdiler. Abi çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Bu vatandaşın vergileriyle maaşlarını alan yargı mensuplarının, bu ülkenin, bu milletin vicdanını temsil etmesi gereken bu insanların, yetki verilen bu insanların görevlerini yapmaması, vicdana, anayasaya, eşitlik ilkelerine, demokrasiye, cumhuriyet kanunlarına göre hareket etmeyip yukarıdan emirlerle hareket etmeyi içlerine sindirmesi benim onuruma, gururuma dokunuyor. Geçenlerde bir yorum yazdım ki bence doğru olduğu konusunda eminim. Şöyle dedim abi. Biz şimdi mesela Türkiye'de ahlaklıyız, Batı ahlaksızlığı falan diye geçiniyoruz ama birazcık derine düşündüğünüzde şunu anlarsınız. Bir insan özgür değilse, bir toplum özgür değilse, bir toplum ekonomik olarak özgür değilse, davranış olarak özgür değilse ahlaklı zaten değildir. Çünkü o kişi ahlaka göre davranmıyordur, kanunlara göre davranıyordur.
Biz Türkiye'de ne yazık ki ekonomik özgürlüğe kavuşamadığımız için çoğu insan olarak ve kuralların dışında çok fazla hareket kabiliyetimiz olmadığı için kendi özgürlüğümüzde kendi ahlakımızı test edemiyoruz. O yüzden de özgürlük bulan bazı insanların yaptığı ahlaksızlıklar bizi şoka sokuyor. Abi bakın, gelin birazcık eğri oturup doğru konuşalım. Ülkedeki eğitim sistemi tamamen mahvolmuş durumda. Boğaziçi Üniversitesi'nde hala devam eden olaylar ibretlik. Türkiye'de birkaç tane uluslararası alanda geçerli denilebilecek, öyle böyle geçerli denilebilecek üniversite var. Boğaziçi de bunlardan bir tanesi. Eğitim, eğitim kalitesi, eğitim dili, oraya giren öğrencilerin kalitesi vesaire. En azından oradan mezun insanların dünyada ses getirmesine, dünyada bir şeyler yapmasına, global dünyaya entegre olmasına sebep olabiliyorlar. Fakat bugün geldiğimiz noktada siyasi iktidar orayı o kadar gözüne kestirmiş ki, her şeyi yaptığı gibi oranın içine o kadar boşaltmaya kilitlenmiş ki o atadığı rektörle birlikte oradaki öğretim görevlilerinin tüm tepkilerine rağmen yavaş yavaş üniversitenin içerisini boşaltıyorlar. En son getirdikleri yeni bir kanunda İngilizce bilmeyen adamlar, İngilizce bilmeyen akademisyenler sözde orada ders verebilecekmiş. Abi Boğaziçi Üniversitesi zaten eğitim dili İngilizce olan bir üniversite. Ne yapıyorsunuz siz? Amacınız ne? Neden bu kadar düşmansınız kendi erişemediğiniz, kendi ulaşamadığınız konulara? Neden bu insanları, bu gençleri, bu yani Türkiye'nin çok nadir kalan kurumlarını yok etmeye bu kadar odaklısınız? Bu kadar vandal hareket ediyorsunuz. E diğer tarafta sadece eğitim tarafı değil, adalet tarafını işte kendiniz görüyorsunuz. Her gün neler olduğunu, her gün neler yapıldığını hepiniz gözlemliyorsunuz. Sedat Peker'in ifşa ettiği konularda FETÖ borsası oluşturulmuş ve iş adamları FETÖ ile Fethullahçılarla hiç alakası olmayan iş adamlarının mallarına bu FETÖ'cü diye çöküldüğü artık ifşa oluyor. Artık normal Amerika'da yaşayan Atatürkçü falan böyle adamların mallarına çökülmeye çalışılmış. Bu S B K denilen herifin yapmaya çalıştığı, yargıda bağlantılarıyla ortaya koyduğu işlerden birisi bu. Savcılara milyon dolar rüşvet veriyorlar, hakimlere rüşvet veriyorlar, onlara araba veriyorlar, bunlara araba veriyorlar. İşte olay ortada. Şimdi sen ben bugün dışarıya çıksak ve işte eşimizle, sevgilimizle sokakta bir ufak bir e, öpücük kondursak yanağına, dudağına. Uuu, herkes var ya namus bekçisi, herkes ne yapıyorsun sen ya, ahlaksız mısın sen kardeşim diye ayağa kalkar ha. Ayağa kalkar. Ama bu aynı ayağa kalkar adamlar bu tür hırsızlıklara, bu tür ülkenin içini boşaltan olaylara ses çıkartamıyor. Bakın abi, Geçenlerde bu Pride olayı var ya, L G B T bireylerin, eşcinsellerin işte dünyanın her yerinde yürüyüş yaptığı bir gün var. Türkiye'de de bu yapılmaya çalışılıyor ve polisin ciddi baskısıyla karşılaşılıyor. Şimdi ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Bir insan kendini eşcinsel olarak tanımlıyorsa eşcinseldir abi. Sen bu adamın hayatına, özgürlüğüne, nasıl olduğuna karışamazsın. Bu adamı rahat bırakman lazım. Türkiye'de bu çoğu mesela adamlar, polisler, e, amirlerinin e, direktifiyle bu adamları dövüp ezip geçiyorlar. Ama şunu çok iyi biliyorum. Türkiye'de sahilde, özellikle Pendik Kartal sahilinde, Anadolu yakasında bilenler çok iyi bilir. Yıllardır abi travestiler orada kendini pazarlıyor. Polislerin önünde. Orada ailenizle dolaşmaya çalıştığınızda dolaşamıyorsunuz travestilerden dolayı. Kendini orada arabalara, o tofaşlı e, <laughs> saçma sapan arabalara pazarlamasından dolayı. E abi madem bu kadar namussuzsunuz, madem böyle bu tür olaylara e, hassassınız, siz önce bu sahillerdeki bu tür böyle kendini pazarlayan e, ve normal sosyal hayatını yaşamaya çalışan insanların sosyal hayatına müdahalede, tacizde bulunan olayları engelleseniz de normal kendi hakkı için yürümeye çalışan insanların niye gırtlağına basıyorsunuz? Abi özgür bırakmak zorundayız insanları. Özgür bırakmadığımız zaman insanlara sen şucusun, sen böyle yaşıyorsun, senin şuran böyle, senin saçın böyle, senin ensen böyle diye bastırma yaptığı, baskı yaptığın zaman bu insanları kaçırıyorsun. Bakın Türkiye'nin şu anda gençlerin hepsi, hep burada konuşuyoruz. Kaçmanın derdinde. Nereye kaçmanın derdinde? En muhafazakarından tut, en milliyetçisine kadar nereye kaçmanın derdinde? Suudi Arabistan'a mı? Türkmenistan'a mı? Çin'e mi komünistleri? Çin'e mi kaçmaya çalışıyor? Rusya'ya mı kaçmaya çalışıyor? Hayır abi, hepsi kendi kimliğini özgürce yaşayabileceği yerlere kaçmanın derdinde. E biz Türkiye olarak kendi ülkemizde niye bunu gençlere sunmuyoruz? Neden sadece Türkiye olarak e, radikal İslamcıların göçme merkezi olma konusunda kendimizi konumlandırıyoruz? Niye sadece İslamcılar, niye sadece e, Orta Doğu ülkelerindeki muhafazakar insanlar Türkiye'ye göçme hayali kuruyor? Bence birazcık bu konuda hükümetin düşünmesi lazım diyeceğim ama hükümet düşünce yetisini çoktan kaybetmiş. Hükümet şu anda yangından mal kaçırmaya çalışıyor benim gördüğüm kadarıyla. Kaybedeceklerini, kaybettiklerini daha doğrusu anladılar ve artık hukuk dışına çıkarak istediklerini yapmaya çalışıyorlar. Bakın İstanbul Kanalının, bu yeni kanal biliyorsunuz yapılmaya çalışılıyor ya. Ne şekilde yapılmaya çalışıldığını görüyorsunuz. Yani ortada ne bir ihale var, ne bir şey var, ne yaptıkları ortada, hiçbir şey ortada yok. Çatır çatır böyle milyarlarca dolarlık ülkeyi borca sokup kaçmaya çalışıyorlar. Sonra iktidar partisi lideri diyor ki ya ne yapıyorsunuz siz, böyle şey olur mu? Bakın biz bunları sonra ödemiyoruz. Buraya giren şirketler, yangından mal kaçırmaya çalışan şirketler, sizi uyarıyoruz diyorlar. Biz iktidara geldiğimizde bunları sorgulayacağız diyor. E sonra iktidardakiler de şöyle diyor. Sorgulayamazsınız. Biz gitsek bile bunlar İngiltere mahkemelerine bağlı şeyler. Uluslararası kanunları. Ya sen ne demek istiyorsun abi? Senin kanunların bu kadar mı artık? Sen bile mi bu kadar farkındasın? Kendi yönettiğin hukuk sisteminin çığırından çıktığının ve güvenilmez olduğunun, İngiltere mahkemelerinin Türkiye'den daha güvenilir olduğunun sen bile farkında mısın? Ve muhtemelen farkındasın. O yüzden e, zenginleriniz, o yüzden hükümetin yarattığı zenginler mallarının çoğunu yurt dışına kaçırmak için yollar buluyor. O yüzden Türkiye şu anda kripto para dünyasında dünyanın ilk onu içerisinde giderek listede yukarıları zorluyor. Çünkü hiç kimse ne Türk lirasına, ne Türk ekonomisine, ne Türk bankacılık sistemine güvenmiyor. Bunun sebebi de, bunun en büyük sebebi de işte hükümetin yaptığı bu dengesizlikler. Arkadaşlara söylüyorum ya, diyorum ki bak üç dört sene önce ben olsa ben bu Kanal İstanbul'a eyvallah derdim. Bir fantazi yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir üretkenlik, bir dışarıdan finans gelsin, burada rant oluşsun, Türkiye'de bir zenginlik oluşsun derdim. Ama abi bugün geldiğimiz noktada Türkiye şu an döviz borç bulamıyor. Buraya elli milyar dolar nasıl yatıracak da bu millet bunu nasıl ödeyecek? Bak geçenlerde İstanbul'a, Türkiye'ye geldiğimde yine şeyleri kullandım. Osman Gazi Köprüsü falan, bu üçüncü köprüyü vesaire. İşte Balıkesir'e gidip geldim yeni yolda falan böyle. Abi on gün ben Türkiye'de kaldım. on günde yaklaşık dört bin yedi yüz T L para ödemişim yollara. Köprüye, yola git gel yaparken. Bunu hangi Türk vatandaşı kaldırabilir ki? Neye yapıyorsunuz? Aynı şekilde bu Kanal İstanbul'u Türk vatandaşlarına mı yapıyorsunuz? Yok. Sizin amacınız oraya işte Katarları, biraz daha zengin olanları getirmek, giderek fakirleştirdiğiniz Türk vatandaşlarını da orada iki yüz elli dolara çalıştırmak. Böyle bir sistem kuruyorsunuz. Türk milletini ne yazık ki kendi ana vatanında göçmen statüsüne sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Abi Atatürk devrimlerini, Cumhuriyeti, Atatürk'ün Türk milletini Osmanlı döneminde o sokulan girdaptan ne şekilde, o bunalımdan nasıl kurtardığını, nasıl bir özgüven verdiğini şu yaşadığımız şeylerle daha iyi anlıyoruz. Gerçekten e, yani ben eskiden şöyle düşünürdüm. Ya yavaş yavaş artık bu Cumhuriyet'in kuruluşundaki e, tripleri yavaş yavaş böyle rahatladıkça kurtuluruz. Yavaş yavaş liberalleşiriz ve o dönemi de daha eleştirel bakarız yanlışlarıyla, o, o zamanın radikalliklerini birazcık daha kendimizle barışık oluruz. Ama AK Parti o kadar adaletsizlikler yapmaya başladı ki, o kadar Türk milletini bir kibrit kutusunun içine sokmaya başladı ki Atatürk devrimlerine tutunmaktan başka çaremiz kalmıyor. Geçenlerde burada bir Afgan'la karşılaştım. Bu Afgan e, Amerika'ya yıllar önce gelmiş, Afganistan'da da bayağı çatışmalara falan giren bir askermiş. Adam Türkiye'ye özenerek bakıyor. En büyük hayali beş yüz bin dolar civarı bir para biriktirmiş. O parayla Türkiye'de hanımına çok güzel bir, İstanbul'da hanımına çok güzel bir ev almak ve hanımını orada yaşatmakmış. Hayali Türkiye'ye gelmek. Evet abi, paranız varsa Türkiye'de yaşamak çok iyi. Ben şu anda mesela Amerika'daki oluşturduğum pasif gelir döngüsüyle Türkiye'ye taşındığımda Türkiye'de çok güzel, muhteşem bir hayat yaşayabilirim. Yurt dışında kazancı olan herkes bunu yaşayabilir. Ve ben bunu bildiğim için burada size anlattığım şeyleri söylememe de kendi şahsım için hiçbir sebep yok. Ben bunları bilerek susarım. Kendi döngüme bakarım. Zaten ben mutluyum. Zaten nüfusun yüzde doksan dokuz nokta beşinden belki de daha iyi şekilde yaşıyor, yaşayabilirim. Türkiye'de yaşıyorum. Bununla mutlu olurum ve ilerlerim. Çok da sesimi çıkartmam. Ama abi ben cidden milliyetçi bir insanım ya. Ben cidden vatansever bir insanım. Ben bir Türk vatandaşının ezilmesine, Türk gencinin üç yüz dolara ömür boyu çalıştırılmaya çalışmasına vicdanım el vermiyor. İsyan edesim geliyor. Çünkü böyle yetiştirildik abi. Yani kapitalist bir insan dahi olsam böyle yetiştirildik. Yani ben kendi ülkemin vatandaşının, Türklerinin, kendi milletimin bu duruma düşmesini yediremiyorum. Gelip bir Katarlı'nın, gelip normal bir e, yani hani zenginlerinden bahsetmiyorum. Normal statüdeki bir Katarlı'nın, Suudi Arabistanlı'nın, işte ne bileyim İngiliz'in, Rus'un gelip Türkiye'de, hatta artık Ukrayna'nın gelip Türkiye'de iki yüz üç yüz dolara çalışan bir Türk'e e, artistlik yapmasını kaldıramıyorum. Bunu kaldıran ve Türk ekonomisini bu duruma getirip Türkleri bu kibrit kutusuna sokan siyasetçilere de artık isyan ediyorum. Hepsinden nefret ediyorum abi. O duruma geldim. Beni takip edenler bilir. iki üç sene önce ne durumdaydım? Nelerden bahsediyordum? Şu anda ne durumdayım? Nereye geldik? Hepiniz beni yakından takip ediyorsunuzdur. Ama abi böyle. Yanlışı gördüğüm zaman ben yanlışı bile bile savunamam. Yanlış yapıyorsa yanlış yapıyordur. Doğru yapıyorsa doğru yapıyor. Bravo derim. Ama yani sırf zamanında bir şeyleri savundum diye veya sırf zamanında aa o doğruymuş diye düşündüm diye yanlışa bile bile yanlışa giden şeyi savunamam. Bu benim onuruma, gururuma dokunur.
Bu konuda, bu konuda direten, vicdanı olan arkadaşlara da, muhafazakar ve milliyetçi arkadaşlara da uyarıda bulunmak istiyorum. Abi yapmayın. Bakın bu vicdansızlıklara ses çıkarmamanız sizin gelecekte, Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi olmanızı engelliyor. Bakın zamanında yirmi sekiz Şubat'ta yapılan vicdansızlıklara ses çıkardık diye şimdi onurlu gururlu dolaşabiliyoruz. Kimseye kendimizi ezdirmiyoruz. Bugün muhafazakarlar, bugün milliyetçilik, milliyetçiler haksızlık yapıyor insanlara. Vicdansızlık yapıyor. Bunlara da ses çıkartmak zorundasınız ki gelecekte yüzünüz önünüze düşmesin. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.